Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Sinem Ünsal'ın bugünkü doğum günü kutlamasından birbirinden güzel kareler getirdim. İşte sevilen oyuncumuz güzelliği ve fiziğiyle e, dikkatlerde olmaya devam ediyor. Ünlü ve adından söz ettiren Sinem Ünsal'ın bugünkü doğum günü kutlamasından muhteşem paylaşımlar geldi. İşte birbirinden güzel kareleri sizler için bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Doğum günü kutlamasından e, pa- mumlu pasta üfleyerek fotoğraflar paylaştı. İşte Instagram sayfasından yayınladığı o fotoğrafları sizler için videoma ekledim ve kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Uzak Şehir dizisi oyuncularından yeni paylaşımları yayınlamaya devam ederken yepyeni set görüntülerini de getirmeye devam ediyorum. İşte yeni sezona bomba gibi hazırlanan oyunculardan yeni paylaşımlar geliyor. Bakalım yeni sezonda yeni paylaşımlardan e, birbirinden güzel set görüntüleri gelmeye devam edecek mi? İşte oyuncularımız eğlenceli ve renkli set paylaşımları yapmaya devam ediyor. Sizler de yeni sezondan birbirinden güzel yeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında.